E, silahların bırakılması en başından beri Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, bizim de istediğimiz bir konu. E, bu uzun yıllardır devam eden terör belasının e, bitmiş olma durumuyla ilgili olarak e, süreci biz de takip ediyoruz. E, burada e, şöyle çekincelerimiz var. E, Suriye'de e, bulunan durumun Türkiye'deki bu konuyu da yakından ilgilendirdiğini, doğrudan etkilediğini e, açıkçası e, tüm bileşenler öngörüyordur diye düşünüyorum. E, Suriye'de olan gelişmeleri dikkatle takip etmek gerekir. E, Suriye'de bir terör devletinin, bir terör yapılanmasının orada bu isimle başka bir isimle e, kamufle ederek farklı bir yapılanmanın olma ihtimali e, her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gibi bizi de e, tedirgin etmekte. E, bu konunun Suriye'deki gelişmelerden bağımsız olarak değerlendirilmesini e, gerçekçi bir yaklaşım olarak bulmayız. E, bu anlamda Suriye'deki o konjektürel durumun, Türkiye Cumhuriyeti'nin sürecin dışına itilme durumunun, e, dünyanın birçok ülkesine yönelik olmaksızın Türkiye'ye, Türkiye'deki vatandaşlarımıza yönelik vize gibi durumların oluşuyor olmasının, Türkiye'nin oradaki herhangi bir şekilde kontrol e, durumunu kaybettiğini, e, buradaki gelişmelere etki edebilme gücünü e, maalesef kaybetme durumunda olduğunu gözlemlememiz e, bizi bu hususta tedirgin ediyor. E, bu anlamda sürecin şeffaflıkla e, ve ciddiyetle, samimiyetle yürütülmesini en başından beri ifade ediyorduk. Ve yapılacak olacak buradaki gelişmelerin bilhassa şehit ve gazi ailelerinin ve gazilerimizin vicdanında e, geçmişten gelen o büyük fedakarlıklarında olumsuz bir yankı uyandırmamasını da temenni ediyorduk. E, süreç her ne kadar açıklama yapılmış olsa da devam eden bir süreçtir. Dikkatle takip edeceğiz. Silahlar durursa, artık annelerin ağlama durumu son bulursa, e, herkes gibi, tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları gibi bizler de memnun olacağız. Ama dediğim gibi olayı sadece bugünlük değil, uzun yıllara yayarak geniş bir perspektifle değerlendirmek lazım. Suriye'deki gelişmeleri işaret ediyorum ve Suriye'deki durumun da bu hususla birebir bağlantılı olduğunu tekrar ifade ediyorum. Sürecin takipçisi olacağız. Çünkü yapılan açıklama bugünle ilgilidir. Bu durumun ciddiyetle olup olmadığı, samimiyet ihtiva edip etmediğini bize zaman gösterecektir. Dikkatle takip edeceğiz. Bir önceki yıkılan stadyumumuzun ismi, eski stadın ismi Eskişehir Atatürk Stadyumuydu. Olması gereken yeni yapılan stadın da bu isimle devam etmesiydi. Zira bu olması gerekenle birlikte Eskişehir halkının ve Eskişehirspor taraftarının net talebidir. Bu hususta bir beis yoktur. Buna alternatif olarak Mevkidaşımın ve iktidar kanadının ileri sürdüğü alternatifler stadyumun ismine Atatürk isminin verilmesini engelleyecek durumlar değildir. Stadyumun ismi Eskişehir Atatürk Stadyumu olup başına ya da sonuna yine sponsor olan firmanın ismi de iliştirilerek diğer birçok stadyumda olduğu gibi yapılabilir. dokuz yıldır bu stadyuma herhangi bir isim verilmemiş olmasının yegane nedeninin Atatürk ismini koymak, koymamak olduğunu Eskişehir kamuoyu da net olarak takdir ediyordur diye düşünüyorum. İktidar her zamanki şeyi yapıyor. Halkın taleplerine, Eskişehirspor taraftarının isteklerine gözlerini kapatıp kulaklarını tıkıyor. Ama en azından Atatürk'ün isminin geçtiği böyle hassas bir konuda olsun Eskişehir halkının talebini dinlemelerini beklerdik. Bu anlamda alternatif olarak sunulan durumlar Eskişehir Atatürk Stadyumu olmasına engel durumlar değildir. Ee, yanılıyorlar. yirmi beş yıldır yapılan hizmetler Atatürk isminin konulmadığı gibi bir yaklaşım e, doğru değildir. Bu hususta e, A K P'nin başından sonuna kadar e, Atatürk'le ilgili hesaplaşma süreci ortadadır. Konuyu çarpıtmaktan başka bir anlamı ihtiva etmez. E, biz Eskişehir halkının talebini dile getiriyoruz. Atatürk Stadyumu olmasını elbette bizler şahsen de isteriz. Ama bizim için burada bunu dile getirmekteki, ifade etmekteki en önemli kıstas Eskişehir halkının ve bilhassa Eskişehirspor taraftarının net olarak Atatürk isminde mutabık olması ve arzu etmesidir. Yani bir nokta dört milyar e, borç e, Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi vesaire değerlendirildiğinde e, öyle çok yüksek bir borç olarak nitelendirilemez diye düşünüyorum. E, örnek vermek gerekirse sübvanse ettiği birçok kalem var Büyükşehir Belediyesi'nin. E, bunları yakından bildiğim bir tanesini burada ifade edebilirim. Ee, özellikle kırsal e, otobüs ve ulaşım hizmetlerinden kaynaklı olarak yılda sübvanse ettiğimiz Büyükşehir Belediyesi, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi olarak yüz milyon lira gibi bir tutar var. Ee, özür dilerim, ayda. E, bu da yıllık bir nokta iki milyar T L'ye e, tekabül eder. Bu şu demektir bizim nezdimizde: Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin borcu halka hizmetin gerektirdiği ve doğurduğu bir borçtur. E, altından kalkılamayacak, e, belediye hizmetlerinde büyük bir zafiyete yol açacak bir borç değildir. Burada böyle bir durumun oluşmasına sebebiyet verecek etken bu borç değil, e, bu borcun ödenmesi yoluyla iktidarın fütursuzca e, ve saldırganca gelen ödeneklerden S G K ve vergi borçlarına istinaden e, belirsiz oranlarda yaptığı kesintidir. E, bu anlamda bunlar görüşülür. Belediye başkanımız da yarın bu hususta gerekli açıklamaları yapacaktır. Onun adına bir açıklamayı da yarın meclis görüşecekken doğru bulmam. Ama dediğim gibi Eskişehirlerin her kuruş borcu Eskişehir'e hizmet olarak yansıyan her kuruşun tekabül ettiği borçtur. E, bu anlamda Büyükşehir Belediye'mizin bu borç yönetiminden ve yaptığı hizmetlerden halkımız gibi il başkanı olarak benim de memnun olduğumu ifade etmek isterim.